Evet. Sizi şöyle açalım. Şöyle. Böyle tek tek vatandaşa dizelim. Kim ne isterse ondan yiyecek. Heh, şöyle. Bak lan. Nereden girdin lan sen? Ondan sonra şunları da şöyle yayalım. Dönerleri. Evet. Durum basit. Gel. Gel. Öbür kapıyı da açalım. Evet, gel. Gel. Gel Hasan. Hı. Gel. Gel mırlayıp oturma gel. Gel şuraya. Gel. Yiğit. Koş. Koş Yiğit. Koş, seni bekliyorlar. Gel. Hı. Hı. Gel. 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 Oğlum içine niye giren ya? Şuradan insan. Hah. Ha şunda. Gel. Gel. Hadi Mahmut salla. Salla kuzum. Gel. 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 Sultan da burada. Yiğit. Karnı tok herhalde, Yiğit kaçtı. Gel götür. Gel kuzum. Gel bakıp burada oturma orada. Gel. Gel. Hadi afiyet olsun. Nasıl? Beğendiniz mi? Hı? Ana kulağında gene var. Dur. Dur. Dur dur kızım dur. Dur. Tamam aldım. Yiğit de geldi. Tamam tamam gel. Hı. Hı. Salla. Oğlum neyi bölüşemediniz ya? He? Hem bir sürü var ya. Ayıp oluyor ama. Hı. Tamam. Hadi afiyet olsun.